Gönlündeki köşk olmasa,
Gidecek
yer bulamaz. Gönlündeki köşk olmasa, gönlündeki köşk olmasa.
Tabibim sığmaz bana, tabibim sığmaz bana, derdim derman alem. Hüsnü yayın alem, bendeki aşk olmasa, Hüsnü yayılmaz alem, bu bendeki aşk olmasa, bendeki aşk olmasa. Kim okurdu,
Kim yazardı,
kim okurdu,
kim yazardı, bu düğümü kim çözerdi? Koyup diline gezerdi. Başa baş olmasa, koyup diline gezerdi. Fikir başa baş olmasa, başa baş olmasa.
Güzelliğin bilinmezi, güzelliğin bilinmezi, bu aşk bende bilinmezi. Güzel kıymet bilinmezi, aşık aşık olmasa, güzel kıymet bilinmezi, aşık aşık olmasa.
Senden aldım bu feryadı, senden aldım bu feryadı. Duyulmuş dünyanın adı,
Tanımazdı Veysel adı, o sana aşık olmasa.
Tanınmazdı
Veysel adı, o sana aşık olmasa. O sana aşık olmasa.
Çok teşekkür ediyoruz. Buralara kadar geldiğiniz için ayaklarınıza sağlık. Bizi dinlediğiniz için yüreğinize sağlık. Bir dakikanızı alabilir miyim?
Bir de müsaade.
İzin verirseniz, izin verir misiniz?
Ali Dost'tan da bir şey diyeceğiz.
Tabii kimsenin kırılmasını, kırgınlığını istemiyoruz biz.
Ali Dost'tan bir isteğimiz. Neye kalktın ki? Ha bir de senden bir şey diyeceğim.
Tabii, pardon, izin verirseniz ben bir şey söyleyeyim.
Dinleyelim.
Ondan sonra herkes sırayla söylesin, yoksa gidelim. Herkes birbiriyle konuşsun. Tabii burada herkes birçok şeyi paylaşmak istiyor, inanıyorum buna. Ama 1,5 saati geçti sanıyorum bizim yaptığımız çalışma ve bu sunum. Tabii ki saatlerce uzasın istiyoruz.
Estağfurullah hanımefendi.
Ama inanın ki bu şey bitmez tabii ki. Tabii ki aramızda değerli bu müziği üretmiş insanlardan, ozanlarımızdan var tabii ki.
Sokak şairlerimiz var.
Söyleyecek sözü olanlar da var. Ben son böyle 2-3 kişi şey yapmak istiyorum. Çünkü gerçekten uzattık, çok uzattık hem de. Tadında kalsın istiyorum.
He.
İzin verirseniz bir saniye. Az önce benimle bir sohbet olmuştu. Bir anı anlatmak istediler. Aşık Veysel'e dair. Onu paylaşsın beyefendi. Ondan sonra size sözü verelim. Sonra bir arkadaşımız var.
Bir de ben babamla anısı ve babamın yazmış olduğu bir şiir var. Veysel, onu okuyacağım.
Tamam.
Olur, olur. Sen anlat.
Bir de galiba bir öğretmen arkadaşımız var burada, müzik öğretmeni ve Hüsniye arkadaşımızın arkadaşı.
Öğretmen, müzik öğretmenimiz günün anlamına çok uygun.
Onun da gönlündekini paylaşalım yine de. Yani birazcık daha zamanı uzatıp bitirelim.
Müsaade ederseniz bir şey de ben ekleyebilir miyim hanımefendi?
Siz buyurunuz. Buyurunuz.
Ali Bey, Ali Bey.
Veysel'in evrenselleşen bir yönünü unutuyoruz. Fikret Kızılok'tan ta ki Tarkan'a kadar parçalarını söyleyen insanlar bunlar. Ben
Dedik ya, hepsini anlatamadık dedik zaten.
şey var işte, Amerikan rock gruplarından İngiliz rock gruplarına kadar Veysel'in parçalarını söylemeye çalışıyor.
Evet, haklısınız. Dedik ya, yani zamanımız yetmez dedik zaten, yetmez.
Ya Türkiye'nin sınırlarını zorlamış bir ozan.
Çok haklısınız.
Zaman verdi.
Bu zamana kadar çok toplantılara katıldım. Bugünkü kadar samimi, sıcak bir toplantıya katılmadım desem yalan söylemiş olmam. Herkese çok teşekkür ediyorum. Büyük Usta Veysel'den söz açıldı. Onun ölüm yıl dönümü dolayısıyla bu toplantı düzenlenmiş. Ben de onunla ilgili bir anıyı sizlerle paylaşmak istiyorum izninizle. Efendim, nasip oldu. Polonya'nın başkenti Varşova Üniversitesi'nde Türkoloji bölümünde Türk Dili ve Edebiyatı okuttum 7 sene. Orada öğrencilerime Türk halk şiiri örneklerini verirken Karacaoğlan'dan ve Aşık Veysel'den örnekler verdim. Aşık Veysel'in gözlerinin de görmemesi ve şiirlerini sazıyla dile getirmiş olması öğrencilerin çok ilgisini çekti. Orada bizdekinden farklı olarak üniversitede öğrenciler iki fakültede birden okuyabilirler. Türkoloji bölümünde benim öğrencilerim arasında Türkçeden başka hukukta okuyan, İngilizce bölümünde okuyan, çeşitli bölümlerde okuyan öğrenciler vardı. Bir tane de müzik okuyan bir öğrenci vardı. Agata Sukup, adını dahi unutmuyorum. Agata Sukup dersten sonra bana geldi. Hocam dedi, ben Türk müziğine ve bu halk ozanlarına karşı büyük ilgi duyuyorum. Bana yardımcı olabilir misiniz? Ne yapabilirim? Ve kendisine o zaman kurduğumuz bir derneğin genel sekreteriydim. Polonya Türkiye İş Adamları Genel Sekreteri, Derneği Genel Sekreteri. Oradan burs çıkarttım ve yaz tatilinde Türkiye'ye gönderdim. Sivas'a, Şarkışla'ya, Sivrialan köyüne kadar gitti. Ve orada incelemeler yaptı. Ders yılı başında elinde bir saz, Aşık Veysel'in türkülerini söyleyerek döndü.
O üslupla.
O üslupla ve öğrencilere konserler verdi. Bakın şimdi de duygulanıyorum, çok duygulandım o zaman.
Teşekkür ederiz. Çok sağ olun. Şimdi bir öğretmen arkadaşımız var. Müzik öğretmeniymiş. Sevgili Hüsniye arkadaşımın arkadaşı galiba. Buyurun.
Baba senin sazın mı?
Olur olur.
Küçük saz ama.
Hangisi?
Şimdi arkadaşlar önce ben kendimi tanıtmak istiyorum. Hüsnü Hocam'la aynı okuldayız. Mamakya Lisesi müzik öğretmeniyim.
Allah hepinize sağlık ve huzur versin.
Bu değil, şu diğer kısa olan var ya.
Buyurun.
Tamam bu. Mamak Ege Lisesi müzik öğretmeniyim. 2002'de geldim. Türk halk müziğini çok seviyorum. Her yıl koro çalışıyoruz ve bizim Ankara birinciliğimiz ve ikinciliğimiz var. Bu anlamda yani halk müziğine gönül vermiş bir insanım. Yani Aşık Veysel'in türkülerini özellikle çok seviyorum. Bir de dikkatimi çeken bir şey var. Şu ana kadar Aşık Veysel'in türkülerini duyduğum kadarıyla sürekli çalımı kolay olan türküler duyuyordum ama Aşık Veysel'in oysa çok zor sanatsal türküleri de var. Yani çalım olarak da daha teknik açıdan zor türküleri var. Ben hemen o türküyle başlamak istiyorum. Öğrencilerimiz de burada. Onların da sesini duymanızı isterim. Dost dost diye hayalına yeldim, yeldim. Dost dost ayırmış özünü benden. Çatık kaşlı benlerini saydım, saydım. Dost dosta çevirmiş yüzünü benden. Dost dosta çevirmiş yüzünü benden. Hey güzelim hey. Hani dost uğruna canlar verenler, verenler, hasretin söylesin gözle görenler. Şimdi bilsem yüz çevirmiş yarenler, yarenler. Evvel gitmezdi gözünü benden. Evvel Gitmezdi gözünü benden, hey güzelim hey.
Teşekkürler.
Şimdi öğrencilerimizden bir tane türkü son olarak.
Bu makam Alevi cemlerinin demetlerinde söylenen makam.
Hüseyin'i makamı.
Tabii.
Çok oldukça zor ve sanatsal bir türkü.
Hüseyin iç makam. Hayır ben de çalırım da yani iç makam.
Evet. Çok sanatsal bir türkü, zor bir türkü.
İçli. Evet. Ben de bunu çok çalırım tabii.
Şunu söylemek istiyor sanıyorum. Çok özel bir zamanda söylenilen parçalardan
Evet.
Evet, evet, evet.
Evet, çok güzel.
demek istiyor Ali amca.
Çok güzel.
Onun için içte söylenen derken, tabii bu kültür bu kadar açıkta değildi her zaman. Bugün böyle bu kadar açıktı ama o zaman çok kapalı, çok içteydi. İşte içte yaşanırken ancak o kadar söylenilebiliyordu. Az önce hocam da bahsetti. Aşık Veysel'in başka bir yanı var dedi. Yani bir takım şeyleri sakladığını söyledi, söylemediğini söyledi.
Evet.
İşte bu onlardan biri belki de. Zor söylenildi şimdi.
Buyurun.
Evet.
Şu sazıma bir düzen ver, tellerde muradın alsın. Gel beni bir tenhada gör, dillerde muradın alsın.
Ne ses var ya?
Oy, oy, oy.
Ne ses var ya?
Hep beraber.
Gel beni bir tenhada gör, dillerde muradın alsın. Oy, oy. Gel gidelim bizim ele, düşmeyelim dilden dile. Diken sarmış gonca güle, güllerde muradın alsın. Oy, oy, oy. Gel gidelim bizim ele, güllerde muradın alsın. Oy, oy.
Evet.
Ali İzzet'im görüşelim, bugün bayram barışalım. Aç kolların sarışalım, kollarda muradın alsın. Oy, oy, oy. Aç kolların sarışalım, kollarda muradın alsın. Oy, oy. Çok teşekkür ederiz. İsminiz neydi?
Cafer.
Cafer Bey'e ve öğrencilerine, genç arkadaşlara çok teşekkür ederiz.
Otur, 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 otur.
Ali İzzet'in ta benim çocukluğumda en sevdiğim parçalarından biriydi bu. Şu sazıma bir düzen ver. Ben de aynen sizin gibi böyle babamın karşısında söylüyordum. Çok küçüktüm o zamanlar. Çünkü ben de türkü söyleyerek büyüdüm. Bakın böyle, bakmayın böyle sunuş yaptığıma. Şimdi
Ben şiir okuyayım.
evet, isminizi alacağım.
Şimdi ben Halk Ozanı Gazi Varçan, Çorum Alaca Eski Yapar köyündenim.
Sonra.
Ben 56 doğumluyum fakat 64 yılında Veysel köyümüze kadar gelir. Alevi cemlerinde bulunmak için ve Çorumlu aşıkları, ozanları halka tanıtabilmek için. Çorum'da bir handa, babam burada öyle yazıyor. Bizleri diyor bir handa topladı Veysel. Yıllar sonra ne yazık ki ben evleniyorum. Hanıma 5 gram ise yaptı. Veysel, radyo Veysel'in öldüğünü söyleyince babam ağlamaya başladı. Tabii ben hani kavak yerler esiyor başımda. Ben hanıma, hanım bana, abim bana hani diyor ki altının biri acaba parasını mı veremeyecek ki babam? Hani birini iade edelim. Altıncı dedi ki aşık paran yoksa harmanda da versen olur.
Hmm.
Yo ya dedi, ben dedi ustam ölmüş bana, ben onu alıyorum al paranı dedi. O hengamede Gazi dedi şunu yaz dedi. Şunu gelince yazdı, ben de yazdım tabii, antolojilerde falan yayınladık. Köye geldik. Babam dedi ki oğlum gel bakayım yanıma dedi. O hengamede bunu yazdım. Aşıkları Çorum'da topladı Veysel. Sivralan köyünden, Sivas ilinden bizleri Çorum'da topladı Veysel. Kara toprağıyla ince yoluyla bizleri toplayıp cem etti Veysel. Görüyordu gözü 79 yıl. Bir handa toplayıp sunmuştu bir dil. Aşıklar üstadın önünde eğil. Navruz günü Hakk'a göçtü o Veysel. Dünyayı anlattı kendi özünde. Perde derler hayat buldu sözünde. Kurtulmadı kuşlar bile elinde. Radyolar haber veriyor Veysel. Üstadım hayalin gitmez gözümden. Bir mutlu günüm de hem de özümden. Yürüyordu Atatürk'ün izinden. Halkla vedalaşıp göçtü o Veysel. O ölmedi, Türkiye'mde yaşıyor. Navruz bayramıydı, sazı susuyor. Hasan Hüseyin Çirkin rahmet diliyor. Bu kutsal bir günde göçtü o Veysel. Saygılarımı sunarım.
Teşekkür ederim.
Allah rahmet eylesin.
Yaşar Hocam'ın
Buyurun.
Bundan mı çalsın?
Şu parça.
Yasemin'i falan alsana şu tarafa geçecek.
Ya şimdi ben programımızı bölmek istemem.
Bir parça
Şöyle ortada.
Hayır zaten sesimi
istiyoruz sizden, sonra bitireceğiz.
Bahanesiz dost.
derler sonraya koydular, sen de sonraya koydun. Bir parça. Bir parça. Yani Köyünden Ali Baştuğ. Aşıklarımızdan, sevenlerimizden. Ben söylemezse. Ali çoktur, Şahi Merdan bulunmaz. Ali çok.
Şimdi
Ben de Ali'yim.
Eyvallah.
bahanesiz dost köyüne varılmaz derler. Dün
Ali'yiz ama güzel Ali'yse.
Evet, tabii.
Ali Dedem'le beraberdik dedi, 4'te gelesin. Ben de dedim söz vereyim geleceğim. Ben geldim, sözümü tuttum.
Hoş geldin.
Çünkü benim de Veysel'le rahmetliyle çok anılarım var. Çünkü zaman olmadığı için bunları paylaşamayacağım. Türküsünü demin arkadaşım dediği gibi çok zor türküler var tabii ki. Bir tanesini demeye çalıştım. Müsaadenizle.
Ben
Kalır dostlar beni hatırlasın. Düğün olur, bayram gelir, dostlar beni hatırlasın. Ah sen kafeste durmaz uçar, dünya bir han konar göçer. Ay dolanır, yıllar geçer, dostlar beni hatırlasın. Açar solar türlü çiçek, kimler gülmüş, kim gülecek. Murat yanar, Ölüm gerçeği, dostlar beni hatırlasın. Ah gün ilkindi, akşam oldu, gör ki başa neler geldi. Veysel gider adı kalır, dostlar beni hatırlasın. Veysel gider adı kalır, dostlar beni hatırlasın.
Teşekkür ederim. Programın sağ olun.
Ben herkese çok teşekkür ediyorum.
Biz de sana teşekkür ederiz.
Divriği Kültür Derneği'nin bütün çalışanlarına ve sizler nerelerden geldiyseniz geldiniz, ayaklarınıza sağlık diyorum.
Sağ olun.
Bizi dinlediğiniz için kulaklarınıza ve yüreğinize sağlık.
Yüreğine sağlık.
Sağ olun. Aşık Veysel'i bu küçücük programlarla biz ne kadar anlatalım? Bu kadar anlatabildik. Sağ olun. Teşekkür ederim.
Var.
Sağ olun.
Daha gitmek istiyorsan daha
Ben de hepinizin Nevruz Bayramı'nı kutluyorum.